Günaydın, merhaba. Hoş geldiniz.
İsim Hocam siz Felek Akpınar, Bahri Akpınar'la beraber.
okuyun hocam. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Sayın Kaymakamım. Evet. Evet. Gel gel sen de şöyle. Evet. Hadi güle güle kullan. Başarılar diliyorum.
İrfan Duran.
Gel İrfan. İrfan sen kaça gidiyorsun? Evet, hayırlı olsun. Güle güle kullan, başarılar diliyorum.
Kübra Dağ. Mehmet Selim Kartal.
Albayım tarafı.
Hayırlı olsun. Güle güle kullanın.
Ercan Akpınar.
Bol bol EBA'ya gideceksin. Bunun karşılığı da inşallah bol bol takdimname alacaksın. Hayırlı olsun.
Başkanım, bir tane daha. Ezel Atu. Ezel Atu. Evet, ilçemizde EBA'ya ulaşım imkanı olmayan öğrenciler için 2291 adet tablet geldi. Bunlar ortaokul, lise öğrencilerimize bugün itibariyle dağıtıldı. Sayın Kaymakamımız Tekin Bey önderliğinde ilçe protokolümüzün katılımıyla Selahattin Eyyubi Ortaokulu'nda temsili dağıtım töreni gerçekleştirdik. Diğer tabletlerimiz de okullarımızda şu an velilerimize teslim ediliyor. İnşallah eğitime daha katkı sağlayacak şekilde kullanılır. Öğrencilerimiz EBA'ya buradan giriş yaparlar. Öğretmenlerinin takiplerini yaparlar. Kendilerine faydalı olur. Öğrencilerimize, milletimize faydalı olur. Hayırlı uğurlu olsun.
Kırsalda bütün okullarımız açıldı. İlkokul, ortaokullarımız açıldı. Merkezdeki anaokullarımız açıldı. Ama ilçe merkezindeki anaokul dışındaki ilkokul, ortaokul ve liselerimizde henüz eğitim öğretim faaliyeti yüzde gerçekleşmiyor. Uzaktan eğitimle gerçekleşiyor. Okullardaki heyecanı dün gittik köylerimizde gördük. Müthiş bir özlem, müthiş bir hasretle çocuklarımız gelmişti. Öğretmenlerimiz daha büyük bir özlemle derslerini işliyorlardı. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah bu devam eder. Yüz yüze eğitim kapsamı da genişletilir. Bütün öğrencilerimiz öğretmenlerine kavuşur. Öğretmenlerimiz öğrencileriyle bir araya gelir. Yüz yüze eğitimde daha fazla istifade etmiş oluruz.
Tablet verildi, Allah razı olsun. Vallahi bizimki 5 kişi buraya geliyor, ha buraya çıktı. 5 kişi buraya okula geliyorlardı. Burada çıktı, Allah razı olsun.
Uzaktan eğitimde sıkıntı yaşıyordunuz.
Vallahi sıkıntı çok yaşıyorduk bunlar.
Şimdi ne olacak?
Vallahi bizimki ne şey vardı, ne televizyon, telefon, tek telefon vardı, küçüktür. Ve şey demiyordu, eğitim hiç bulamıyordu.
Şimdi?
Şimdi tablet aldı dedi, bu 2 gün de yatmamıştır ya. Onu öğretmeni telefon etmişti, diyorlar çıkmıştı, vallahi ya yatamıyordu. Her gün geliyordu. Dün dedi, ben gelecektim. Yola gelmedi, biz gelmedi. Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Em teşekkür dikin, Xwedê ji wan razî be, mala we ava, Millî Eğitimê de mesela dane zarokê me tev da. Em ji wan memnûn in, Xwedê ji wan razî be. Dewleta me sax be.
Derslerime giremiyordum. Ablam girebiliyordu ama ben giremiyordum. O yüzden karnem de biraz kötü geldi. Çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Güzel, kaliteli tablet. Bize verdikleri için teşekkür ederim. Bize kolaylık sağladılar. Uzaktan eğitim için çok güzel bir katkı oldu bizim için. Ve çok güzel başarılar yapabileceğimizi düşünüyorum.
Tablet için çok çok işte teşekkür edelim. Milletimiz için, EBA için teşekkür ederim. Bunu verdikleri için.